Evet, selamlar tekrar. Belirttiğim gibi bu da üçüncü video. Dolar T L'yi anlatacağım size. Önceki iki videoda kripto piyasasını ve altın ve gümüşü anlattım. Dolar T L tabii bir ciddi yükseliş trendinin içine girmiş durumda. Fakat aynı zamanda şunu görüyoruz piyasalarda. Rusya'dan, Ukrayna'dan bir para girişi sağlanacak. Bununla birlikte dolar T L on üçlere, on dörtlere düşecek gibi bir e, algı da yaratılıyor ve insanların bu anlamda dolarize olmaktan uzaklaştırılmaları, dolarlarını bozmaları hedefleniyor. Ama ben bunu çok gerçekçi bulmuyorum, onu ifade edeyim. Yani sonda söyleyeceğimi başta söylemiş olayım. Çünkü hem dünyanın şu an içinde olduğu sıkılaşma süreci, Avrupa Merkez Bankası ve Amerikan Merkez Bankası F E D, hem de Türkiye'de uygulanan e, ekonomi politikası, genişleyici politikalar, yaratılan enflasyon, dünyadaki enflasyon, Türkiye'nin dövize olan ihtiyacı ve elinde döviz bulunmaması, yabancı yatırımcı çekememesi, aksine eldeki yabancının da gidiyor olması, C D S priminin yüksekliği gibi parametreler Türkiye'de e, dolar T L'yi maalesef daha da yukarıya götürecek unsurlar. E, tabii e, şunu diyebilirsiniz, sen e, son çeyrekte F E D'den bir güvercinleşme bekliyorsun ama aynı zamanda şu an sıkılaştığı için dolar T L yükselir diyorsun diyebilirsiniz. Şöyle ifade edeyim. E, şu anki konjonktürde F E D faiz artışı yaptı mı? Yaptı. Ama Avrupa Merkez Bankası yaptı mı? Yaptı. Artışlara devam edeceğini söyledi mi? Söyledi. Eylül gelene kadar biz bunu görecek miyiz? Yani bunun etkilerini göreceğiz netice itibariyle. Diyelim ki Eylül'de güvercinleşme başladı ki benim beklentim o yönde. En azından arada gelecek iki aylık süreçte gelecek verilerle bunun altyapısını oluşturmaya çalışacaklar. Fakat Türkiye'nin kendi dinamikleri var. Türkiye'nin uyguladığı ekonomi politikası nedeniyle oluşan döviz ihtiyacı var. Aynı zamanda reel sektörün, bankaların, kamunun döviz borçları söz konusu. Tüm bunlarla birlikte parasal genişleme mekanizması devam ediyor ve Türk lirası değer kaybetmeye devam ediyor ve insanların alım gücü düşüyor. Tüm bu ortamda yerlinin dolar T L'den ya da euro T L'den ya da sterlin T L'den ya da altın gümüşten vazgeçme olasılığı yok. Çünkü herkes artık enflasyon gerçeğiyle yüz yüze. TÜİK'in enflasyonu bile yüzde seksenlerde, gıda enflasyonu yüzde yüzlerin üzerinde ki bağımsız araştırma kuruluşlarına göre Türkiye'deki enflasyon daha yüksek. Dolayısıyla böyle bir ortamda Türkiye'de ekonomi politikasının da şu dönemde kısa vadede en azından değiştirilmeyeceği de aşikar. Şimdi seçime de giden bir ülke var önümüzde. Dolayısıyla bu ortamda dolar T L'de makro görünüm bize aşağı yönü asla göstermiyor. Kısa vadeli girişler yaratılabilir. Kısa vadeli beş milyar dolar, on milyar bunlar sadece alevin şiddetini kısa süreli azaltır ama yön yukarı olur. Şimdi tabii Rusya'dan, Ukrayna'dan para gelecek diyorlar. Bununla birlikte aşağı gidecek dolar T L diyorlar. Bu algı yaratmayla, bu algıyla insanlarda bir panik havası yaratılmaya çalışılıyor olabilir. Aynı zamanda bu argümanlarını, bu yayılan söylentileri desteklemek için bir miktardan satış yaparak baskılanmaya çalışılabilir dolar T L. Ama bu gerçeği değiştirmez.
Bu tarz kısa vadeli önlemlerle dışarıdan gelecek kısa süreli sıcak para girişleriyle ya da yaratılacak bu algıyla, para gelmese de bu algıyla dolar T L'deki baskılama onun sonrasındaki süreçte daha sert yükselişlere sebep olur. Bundan daha önceki süreçte bunu gördük. Bundan sonra da böyle olur. Asıl yapılması gereken uygulanan ekonomi politikasında değişikliğe gitmek, dünyanın gerçekleriyle uyumlu hale gelmek ve piyasalarda güveni tesis edecek hareketler yapmak. Bu da yapısal reformlardan geçer hep konuşulan. Merkez Bankası bağımsızlığından geçer. Faiz artışından geçer Merkez Bankası tarafından ama o şeyde çoktan geçmiş durumdayız. Yani o evreyi de çoktan geçmiş durumdayız. Dolayısıyla bunlar da yapılmayacağı için seçim atmosferinde kimse küçülmek istemez. Kimse işsizliğin artmasını, istihdamın azalmasını istemez. Hiçbir hükümet dünyanın hiçbir yerinde. O yüzden hani Amerikan seçimlerine giderken de Biden'ın bunu istemeyeceğini ifade ediyorum. Türkiye'de de AK Parti hükümeti bunu istemeyecektir. Dünyanın neresinde olursanız olun, Almanya'da da, Fransa'da da, İngiltere'de de hiçbir hükümet seçime giderken sıkılaşmaz, sıkılaşmak istemez. Bu söylediklerimizi destekleyici hususları Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamalarında gördük. Biliyorsunuz sosyal medyada düştü. Bir sanayici diyor ki bankaları siz kaçla fonluyorsunuz? Merkez Bankası Başkanı biz on dörtle fonluyoruz diyor ama onlar bize kırkla kredi veriyorlar diyor. O da diyor ki Merkez Bankası Başkanı alma kardeşim alma. E şimdi sanayici diyor ki biz almıyoruz da ihtiyacımız var, almak zorunda kalıyoruz. Merak etmeyin onlar vermek zorunda kalacak dedi Şahap Kavcıoğlu. Burada bir mesaj var. Demek ki bankalara arka planda bir uyarı var. Faiz oranlarını düşürmeyle alakalı. Bunun da temeli dediğim gibi seçime giden bir ekonomide kredi faizleri yüksek olursa ekonominin çarkları dönmez. Neden dönmez? Türkiye'de hem bireyler hem şirketler kredilerle dönüyor arkadaşlar. Siz oradaki kredi mekanizmasını daraltırsanız ekonominin daralmasına sebep olursunuz. Ekonominin daralması da dediğim gibi istemeyecekleri bir husustur. Peki kredi mekanizması daralmayacaksa, bankalar arka planda uyarılarak e, kredi faizleri düşürülecekse bu ne anlama gelir? Demek ki para basmaya bu ülke devam edecek. Yani parayı sadece merkez bankaları basmaz. E, kaydi olarak e, bankaların kullandırdığı krediler para basmak demektir arkadaşlar. Dolayısıyla bu para basma devam edeceği için, kredi mekanizması daha da genişletileceği için bu söylemlerden bunu anlıyoruz. Türkiye'de enflasyon daha da artacak. Eğer enflasyon daha da artacaksa demek ki dolar T L de daha da artacak. İşte bunları anlatmaya çalışıyoruz. Tabii dolar T L'nin daha da artıyor olması gram gümüş, gram altını daha önceki videoda anlattım, olumlu etkileyecektir. Ons tarafında da yakalanabilecek bir ivme oralarda daha farklı senaryoları gündeme getirecektir. Bir de şunu ifade edeyim. Hani diyorlar ya işte birkaç milyar dolar Rusya'dan Ukrayna'dan para gelecek de biraz aşağı gelecek. Şöyle düşünelim. Şu an nerede? on yedi doksan bandında hareket ediyor dolar T L değil mi? Diyelim ki on yedi elliye düştü. Hadi diyelim ki on yediye düştü. Arkadaşlar zaten bankaların alsat makasını dikkate aldığınızda on yedi doksandan satayım da on yedi elliden alayım dediğinizde bir şey kazanmayacaksınız. Alsat makasına vereceksiniz parayı. Bu bir. İkincisi on yediye düşse bile aynı şey geçerli. Önemli bir kısım makasa gidecek. Dolayısıyla çok sağlıklı bir yaklaşım olmaz buradaki hareketler. Orta vadeli düşünürseniz mutlaka ve mutlaka Türkiye'nin makroekonomik yapısı değiştirilmediği sürece, politika değiştirilmediği sürece, biliyorsunuz cari açık yükseliyor. Kamunun döviz yükü artıyor. Reel sektörün, bankaların döviz yükü artıyor. E, aynı zamanda e, Merkez Bankası'nın rezervleri ciddi şekilde negatif. Şimdi tüm bunları değerlendirdiğimizde C D S primimiz yüksek. Bu ne demek? Türkiye'nin borçlanma maliyeti yükseliyor. E sen şimdi C D S primin dokuz yüz ise e, borçlanma maliyetinin üzerine dokuz puan daha koy. Bu rakamlarla borçlanıyorsa demek ki faiz tarafında da döviz ihtiyacın artacak senin. Yani borçlanma maliyetin arttığı için. Tüm bunların hepsi Türkiye'de dövize olan ihtiyacı artırır. Ama elinde dövizin yok. Dolayısıyla dünya ticareti dolarla dönüyor. Türkiye'de de dolar yok. Bu çok açık. O yüzden dolar T L'de aşağı gidecek, şuradan aşağı kopacak diyenlere çok ben itibar etmiyorum açıkçası. Çok da saçma buluyorum bu söylemlerini. Euro dolar paritesi. Euro dolar paritesinde de şöyle bir önem var. Daha önceki videoda açıklamıştım. Biz ihracatımızı ağırlıklı olarak batıya yapıyoruz. Avrupa, Euro bölgesine. Ne yapıyoruz? Yani bizim gelirimiz Euro. Biz peki ithalatımızı hangi para birimiyle yapıyoruz? Dolarla yapıyoruz. Yani Euro dolar paritesinin düşüyor olması, doların yükseliyor, Euro'nun düşüyor olması bizim için negatif. Neden negatif? Dolarla giderimiz var, giderimiz artıyor. Euro ile gelirimiz var, gelirimiz azalıyor. Böyle baktığımızda dünya, Euro bölgesindeki küçülme tehlikesi bizim ekonomimizi de etkileyecek. Kısa vadede olmasa bile orta vadede borsayı da etkileyecek. E, reel sektörü de bankaları da etkileyecek. Bunu da unutmamak lazım. Dolar T L ile alakalı düşüncem de bu. Burada tabii bir iki seviyede vermek lazım. Daha önceki yayınlarımda ve videolarımda size şunu ifade etmiştim. Dolar T L'nin on yedi yirmi iki yirmi beş bandında üzerinde kalması lazım. O zaman yön yukarı olur. Bunu kırmıştı biliyorsunuz. on yedi otuzlarda bir süre takıldı. Ve şimdi on yedi doksanlarda tutulmaya çalışılıyor. Psikolojik olarak on sekizin üstüne atması istenmiyor. Bir baskı olduğu çok açık. Ama artık yön çok net bir şekilde yukarı. Yani on yedi otuzun, on yedi yirmi yedinin, yirmi beşin üzerinde tutunduğu sürece dolar T L'de yön yukarıdır. Ve en son Aralık iki bin yirmi birde gördüğü on sekiz kırk kırk bir bandını kırdığında hareket hızlanarak yukarı yönlü devam edecektir diye tahmin ediyorum. E tabi seviyelere baktığımızda kademeli olarak işte yirmi lira seviyesi ve sonrasında devam etmesi halinde yirmi üç otuz yirmi üç kırklar da görünüyor. Ha tabii Türkiye'nin enflasyon görünümüne baktığımızda, makro görünümüne baktığımızda çok daha yukarı seviyeler maalesef var ama artık belli noktadan sonra politika değişikliği beklemek gerçekçi olabilir. Ya da bir müdahale ya da bir seviyeden hep ifade ettiğimiz gibi söz verildiyse bir ufak sermaye girişiyle en azından kısa vadeli yangını söndürme durumları gerçekleşebilir ama on sekiz kırkı da kırdıktan sonra artık yirmi lira yolculuğu başlar. Onun üzerinde kalıcı olması halinde de yirmi üç elli yirmi dört bandı gündeme gelir. Ama o arada her türlü operasyona, her türlü harekete de hazırlıklı olmak gerekir diye düşünüyorum. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Yönü belirlemek Türkiye'nin makro görünümünde çok da zor değil. Algı operasyonu yaratan manipülatif haberler verenlere de çok itibar etmemek gerektiğini düşünüyorum. Umarım dolar T L videosu da faydalı olmuştur.
Bundan sonraki videomuzda Borsa İstanbul'la alakalı olacak. Orada da e, anlatacaklarımız var. Artık hisse bazlı seçimler son derece öne çıkacak. Ucuz kalmış ya da zirve seviyesinden ciddi düzeltme yapmış, güzel bilanço açıklayan ve önümüzde ciddi potansiyeli olan hisse senetleri var. Onlara da değinebileceğimiz bir video yapmaya çalışacağım dediğim gibi. Görüşmek üzere sevgiler.